Manastırın e, duvarlarını orta katı destekleyen duvar. İleride görüyorsunuz. E, diğer işte mutfak kısmının ve fırının olduğu yer ve aşağıda kot var bakın. Diğer binalar var. Buradan da gözüküyor. Evet, e, Çataltepe. Çataltepe'nin sağ tarafında ve bize e, bakan, e, batı tarafına bakan köşede de bir ufak e, yapı kalıntısı var. E, ben onu paylaşmıştım blogumda. Üstte arkada bir sivrilik var. Onun arkası Ayışığı Manastırı'nın olduğu yer. Evet. E, arkada bir uzantıda e, bir köy var. İkinci Patariça. O, önde bir e, Güvercin Adası deniliyor. E, orada Ayayorgi Manastırı. E, onun arkasında da birinci Patariça var. Sol tarafta da Büyük Maden Adası var. Arka tarafta görüyorsunuz komple işte İda, Kaz Dağları. E, e, işte hem buradan Balıkesir hem de Çanakkale tarafını, Biga Burnu çok rahat bir şekilde gö- görünebiliyor. Hatta e, Baba Burnu bile buradan gözüküyor. Biraz ileriden gösteririm size. Evet, batı tarafı kaçak kuzu, e, kaçak kazı yeri. Ve burada bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Sonradan ilave bir, bu yıkılmış gerçi veya yıkmışlar. E, iki, üç tane destek var. E, bu destekler muhtemelen e, manastırda aşağıya doğru bir kayma oldu. E, biliyorsunuz büyük depremler oluyor e, Midilli'de ve Ayvalık'ta. E, o yıllarda herhalde kaymalar oldu, binada çatlamalar oldu ki e, bu destekleri yapmışlar. Bir destek, ikinci destek bakın. Ve burada da üçüncü destek. Yine üç tane dışa doğru sütun destek, duvarı desteklemek için ve onlar e, demir e, karkas geçirilmiş. O karkaslar bütün